Bugün size tatlı bir su kaplumbağası çizeceğim. İşte böyle bir elips yapıp onun sırtındaki evini yapabilirsiniz. İşte şuraya da iki tane ayak. Buraya küçük bir üçgen yapıp kollarıyla yüzmesini sağlayabilirsiniz. Evinin kalınlığını yapıyoruz. Birbirine paralel iki çizgi ve kocaman bir yuvarlak daha. İşte gözleri. Tatam. Pırıltılı bakan gözleri ve gülen yüzü var kaplumbağanın. Şimdi onu sırada süslemek var. Evinin desenlerini yapacağız. Ben çift uçlu keçeli kalem kullanıyorum. Bir tarafı daha kalın, bir tarafı daha ince. Detaylar için ince tarafını kullanıyorum. Ve bu da sırtındaki desenleri. Gelişi güzel yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. İşte bu kadar. Sırada onu renklendirme var. Evet. Kaplumbağamızın benekleri. Şimdi içlerini de boyayacağız. İrili ufaklı yuvarlaklar yapacağız. Bu kadar basit. Kaplumbağamızı da boyadıktan sonra onu yüzmeye hazır bir hale getirebiliriz. <laughs> Biraz sonra beneklerini de boyayacağım. İşte evini de renklendirelim. Sırtında yeşil kocaman bir evi var. Kendi evini sırtında gezdiren birkaç hayvandan biri. Açık yeşil kullandım. Koyu yeşille de bazı yerleri gölgelendiriyorum. Evet, beneklerini boyama sırası geldi. Birkaç tane boşluk kalmış, onları da dolduralım. Evet, şuralara gölgeler de koyalım. Ve tonlarımızı yumuşattıktan sonra kaplumbağamız neredeyse hazır. Tadam!